İşte bu müthiş gecede Ring Masters Olympia Boxing'de bir Topu Sports Management QA Promotion işbirliğiyle WBC Asya Ağır Siklet altın kemeri taktı beline, şampiyon için alkışlar işte Umut Real Camkıran. Umut, neler söyleyeceksin? Alalım müziği.
Öncelikle herkese buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Az önce de dedim, siz olmazsanız ben zaten olmazdım. Herkese çok çok sağ olunuz, var olunuz. Buradan bana desteğe gelenler, televizyondan bana canlı yayında yanımda olanlara yine çok teşekkür ederim. Saygılar, var olun her zaman. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Alkışlar son bir kez daha. Onun için, Umut Camkıran için.